Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta siren kafa diye bir korkunç bir polisten kaçacağız. Like attıysanız ve abone olduysanız, bir de zili de açtıysanız başlayalım mı? Sen abone olmamışsın. Aferin, tamam. Şimdi bu fotoğraflar zaten gereksiz.
Bırak anne, demir bir yerine.
Şunun üstüne atla. Buralarda da düşmeyiz yani. Al işte. Yandım bildiğin.
Hepsi lazım ama biliyor musun? Aşkım.
Atla. Geri çekil. Aşağı atlayacağız. Ha, yine bir korku. Bismillahirrahmanirrahim. Ses çok az fazlaymış. Ablacığım, sen niye burada bekliyorsun? Aman. Aa, bunun çıkacağı zaman şimdi. Evet. Düz bir şekilde çıkmaz sokak, o yüzden buradan gideceğiz. Heh, tamamdır. Çektim. Aa. Biraz erken zıpladım sandım. Bu arada benim buradan kaçmamı istiyorsanız like atıp abone olun. O yüzden düşüyorum bu arada. Bu kesin düşer. O yüzden bekleyeceğim ben. Ne oluyor abi ya? Başka... Aa, ben bunu çektim yanlışlıkla. Allah. Yine düştüm ya. Çok saçma sapan yere düşüyorum. Geçtim. Buradan da geçtim mi tamamdır. Aman. Ne yaptım lan ben? Allah'ım, bile bile gittim şey yaptım ya.
Gel.
Başkaları ta oradaki haritadayken nasıl ben sesini duyabiliyorum? Ne bu, hastane? Çok yaklaşmayın.
Yani onlar var ya, onlar lazım değil.
Bunlar beni öldürüyor tabii ki. Bu tipsizler.
Onlar var, onlar var.
Bu arada 2 dakika olmuş. Ne ara geldim ben buraya? Allah. Burada da var. Tamam. Hepsini geçtim.
Kısa işte.
Çaksak onu.
Abi kafam sıkıştı. Az kalsın geçiyorum bu arada.
Duvar deliği.
Benle ilgisi yok. Elin.
Tamam. İpe tırman diyor. Nerede ip olduğunu ben biliyorum zaten. Burada kesin çıkar. Burada bir yerdeydi o bir ip. Evet. Çok güzel yakalandım ya. Helal olsun bana. Nereye gidersem oradan çıkıyor yani. Anam. Yine yakalıyor. Senin bu kafandaki sirenin sesini de duymak istemiyorum artık. Çıkma. Ne olur çıkma. Arkamda kesin. Evet. Ya kesin kelimesinin nesi bitmeden yakaladı. Ya bak burada da yakalıyordu. Oha ya. Orada da sıkışılır mı orada ya? Orada sıkışılır mı resmen ya? Hayret ediyorum arkadaş ya. Ayak sesleri geliyor. Kesin yakalanacağım yine ben bunu. O cümle bitmeden yakalanıyorum. Nasıl bir saçmalık bu ya? Çıktı. Biliyorum ben bu haritayı, yani bu bölümü herhalde 10 kere yapacağım ben. Önüme nasıl çıkıyorsun sen ya? Nasıl çıkıyor bu ya? Hayret ediyorum gerçekten. Şunların üstünden biraz avantaj kazansın. Anam geliyor. Neyse onların üstünden de yakalıyordu. Tam ipe tırmanıyorum, yakalanıyorum. Yani öyle bir avantaj kazanıyor bu polis. Şöyle gideyim bari. Abo. Yine yakalandım. Yine. Ya git başkalarını yakala bari. Hah gel. Hani buradan da yakalıyordu zaten. Çok şükür. Vallahi çok şükür 6 dakika oldu video orada. Tehlike diyor. Oğlum tehlike benim göbek ağrımdır. Allah. Az kalsın düşüyorum bu arada.
Anne öyle orta göbekten nasıl giriliyor ona? Hikaye Anne başka ne olsun? İnek dursun mu?
Çık şuradan. Tamam. Geç. Geç artık oğlum, bu kapılar niye benim yüzüme kapanıp duruyor? Bari atlayayım ya. Heh. Şimdi bak burayı kazdım mı bak balta çıktı. Şimdi bu baltayla buradan geçeceğiz. Ama tabii çarpılı yerlere basmayacağız. Burası bildiğin tuzak ya.
Nasıl olmuyor?
Allah kafama göre kazıyorum. Dümdüz gidiyorum. Allah yine tuzak. Yine ben tuzağa yakalandım. Şuradan gidelim Allah. Ben kayboldum galiba. Aynı yere geldim. Dönüp dolaşıp. Şuradan şuraya kaz. Ha tamam buldum çok şükür. Şimdi çıkalım. Ha şimdi geldiği zaman. Şimdi geldiği zaman kardeş. Ama o merdivenin oradan zıplayıp geçeceğim artık. Bu çok hızlı hemen yakalıyor. Tamam burası tekte. Burası tekte Allah'ım. Oo. Vallahi yakalanacağım diye hissettim ama yok yakalanmam ben. Tamam geçtim, o kapı şimdi kapanır. Aha. Şimdi şu ortalarda bir yerdeydi. Şu mu? Tekte buldum valla. Aa, bu yine burada çıkacak. Kartı aldım mı çıkacak. Oğlum sen bir yakamdan düşmeyeceksin mi? Sen benim yakamdan düşmeyeceksin mi? Heh, artık peşimi bırak. Çamur mu burası? Yoksa buraya birisi sıçmış mı? Affedersin. Neyse. Şeye değmeden, lazere değmeden zıplayıp da geçelim. Bastım. Yerden dikenler çıktı. Dokunmamam lazım o yüzden. Oo, o hareket eden lazere değdiğim için öldüm. Bu lazerler bildiğin bir tuzak oğlum. Al işte. Oğlum yeter be. Ulan buradan noob oldum herhalde ben, al işte. Hem de bu lazerler niye havada? Sakın abi. Lazerin dibinde olmamam lazım. Tamam. Şimdi çarpılı olandan geçtik. Bundan da geçtik.
Kim geliyor yine? Yine bir tipsiz birisi gelecek. Koş koş koş. Kesin arkamda o. Anne bitiyor ama. Bitecek video birazdan. Bu kolu çekmeden önce gideceğiz. Yine bu tipsizle karşılaşacağız ama senin ölümün olacak bu dostum. Ölerken bile senin sesi geliyor. Nasıl bir saçmalık bu ya? Şimdi trene binip kaçma zamanı. Ben bu oyunu çok kez oynadığım için biliyorum. Kolu çektik, şimdi tren geldi. Ve çektim bunu. Artık gidebiliriz. Kapı niye açık? Aman. Oh. Allah, her yerim titredi ya. Hala korktu sesler. Herkesin sevdiği ve çok kez oynadığı Roblox'un ikinci hapishanesinden kaçmış bulunuyoruz. Kaçmış bulunuyoruz. Ne oluyor abi? Oha. Lan oğlum. Hayır. Dur azıcık yaklaştırayım ya. Etrafı görmek için kamerayı uzaklaştırmıştım. Aha. La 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 la. Su beni götürdü buraya. Geldik. Bir rozet falan kazansaydım. Neyse azıcık şu parkta bir eğleneyim ya. Bu ne la? Oha, ne kadar hızlı bu. Allah! Uy, ne fırladım ya. Anam anam anam. Oho. Kendiliğinden dönüyor. Neyse salıncağa bindim. Allah. O, dönüşüne bak. Abi. Ama bak buradan da kayıyorum bak. Böyle de kayabiliyorum. Ne oldu lan az önce? Neyse şurada da son bir kez kayayım, kesin bu da saçma sapan bir şeydir ama. Evet biliyordum, yüzüm kırıldı. Burada da oturup kaldım. Neyse. Arkadaşlarım burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ve bitmeden önce alta güzel bir yorum, like ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.